Halen ben Kasım enflasyon verilerine rağmen Aralık toplantısında iki buçuk puanlık bir faiz indirimi gelmesini bekliyorum.
Dolayısıyla aslında para piyasası cazibesini hemen kaybedecek diye bir şey yok. Burada eğer indirimler hızlanırsa o zaman belki böyle bir şeyden bahsedebiliriz. Ama şu anda gördüğümüz enflasyon resmiyle birlikte Merkez Bankası da burada çok çok aceleci olmayacak. Bir indirimi göreceğiz. Sonrasında da gelişmelere göre, enflasyon gelişmelerine göre, piyasadaki diğer makro faktörlere göre Merkez Bankası da adımlarını atacak. Para piyasası fonlarında aslında zaten siz overnight getiri kazanıyorsunuz. Günlük olarak getiri kazanıyorsunuz. Dolayısıyla istediğiniz anda da buradan çıkış yapabilirsiniz. Dolayısıyla bir uzun vadeye yayılan bir pozisyon değil bu. Anında buralardan giriş çıkış yapabilirsiniz. Dolayısıyla faiz indirimlerinin hızlandığı noktaya kadar buralarda yatırımcı olarak bulunabilirsiniz. Ayrıca burada iki tane daha faktör var ön plana çıkan. Bir tanesi geçtiğimiz aylarda stopajla ilgili yeni bir düzenleme görmüştük.
Piyasalardaki gelişmelerin, haberlerin, verilerin yatırım fonlarına yansımalarını bu hafta H S B C Portföy'le konuşuyoruz. Konuklarım Ali Bey, İbrahim Bey, hoş geldiniz programımıza. Öncelikle ben ekonomi tarafı, piyasa tarafı ile ilgili sorumu yönlendireceğim İbrahim Bey'e. Geçtiğimiz hafta Türkiye'nin Kasım ayı enflasyonunu aldık ve pek de iyi değildi aslında. Burada hemen arkasından borsada böyle olumlu bir fiyatlama gördük. Ona da hani borsanın bahanesi işte gıda enflasyonu çok yüksekti, onun dışında kalanlar o kadar da kötü değildi gibi bir fiyatlamaydı ve faiz indirim beklentisi Merkez Bankası'ndan güçlü bir şekilde seyretti. Ama sonrasında işte bir mevsimsellikten arındırılmış enflasyon da pek iyi gelmedi baktığımız zaman. Ancak yine de işte yabancı yatırım kuruluşlarının tahminlerine, raporlarına baktığımız zaman onların hep Aralık ayında bir faiz indirimini beklediklerini görüyoruz. Merkez Bankamızın P P K toplantısı da yirmi altı Kasım'da gerçekleşecek. Ve buradan sizin faiz beklentinizi soracağım. Aynı zamanda ekonomik veriler geliyor. İşte sanayi üretimi beşinci aydır negatif seyrediyor. İki çeyrektir de negatif büyüme olduğu için yani teknik olarak resesyona girmiş Türkiye olarak düşünebiliriz. Öte yandan perakende satışların çok kuvvetli geldiğini gördük. Türk lirasının değerini arttırması, yani değerine olumlu etkisi anlamında da cari açık düşüyor, düşmeye devam ediyor. Aslında burada bir faiz indiriminin gelmesinin belki hani küçük adımlarla ve belki birazcık daha veriye bakarak gelmesinin ekonomiyi canlandıracağı yönünde de beklentiler var. Bir de tabii ben biraz lafı uzattım ama çok fazla veri ve bilgi olduğu için İbrahim Bey. Şimdi geçen on Aralık'ta asgari ücret toplantısı oldu. Bundan sonra üç toplantı daha yapacaklar. E, sizin H S B C olarak buradaki beklentiniz ne? E, J P Morgan'ın dün bir raporu geldi. Onlar yüzde otuz bekliyorlar. Asgari ücret yüzde otuz arttırılacak diye bekliyorlar. Ve de J P Morgan işte belli bir süre faiz indirimleri olacağını ama bunun her ay olmayacağını, zamana yayılarak işte verilere bakılarak, bakılarak olacağını fakat iki bin yirmi beşin sonunda da faizin yüzde otuza kadar çekileceğini öngörüyor. Siz ne dersiniz? Sizin buradaki görüşleriniz nedir?
Şöyle aslında biz Eylül ve Ekim verileri olumsuz geldikten sonra da şunu ifade etmiştik. Yani Aralık'ta bir faiz indirimi gelebilir demiştik. Şimdi Kasım verileri de aslında gıda önemli bir sürpriz yaptı yukarı yönde. Hani manşet enflasyonun beklentinin üzerinde gelmesini sağladı ama mevsimsellikten arındırılmış verilere baktığımızda orada diğer kalemlerde de aslında hem hizmet enflasyonu olsun hem temel mal enflasyonu olsun yüksek seyirler görüyoruz. Yani hani sorun sadece gıdadan kaynaklanmamış gibi görünüyor. O yüzden belirttiğiniz gibi ilk başta piyasa manşet verileri olumlu algıladı ama mevsimsellikten arındırılmış enflasyon verileri bir miktar moralleri bozdu. Ama burada şu var, hani bizim görüşümüz şu yönde. Tabii ki enflasyon görünümü açısından olumlu değil bu. Yani hani veriler, detaylar ama bir defa bir yola girmiş durumda olduğumuzu düşünüyorum. Ben yani hani orada Merkez Bankası daha çok enflasyon beklentilerindeki düşüşe odaklanmış gibi görünüyor. Bunu son yapılan iletişimlerde gördük. Gerek P P K kararında gerek enflasyon raporu tanıtım toplantısında yapılan iletişimde gördük ve bu açılardan bakıldığında Merkez Bankası aslında hani bu benim okumam faiz indirimi için zamanın geldiğini düşünüyor. Maliye politikasına yapılan atıf da öyle. Hani maliye politikası da bundan sonraki dönemde enflasyondaki düşüşü destekleyecektir ifadesi de bu yönde okunabilir. Ve halen ben Kasım enflasyon verilerine rağmen Aralık toplantısında iki buçuk puanlık bir faiz indirimi gelmesini bekliyorum. Ekonomik aktivite tarafında tabii belli bir trend var aslında. Bu trend şöyle ki Eylül ayına kadar perakende satış hacim endeksinin çok güçlü seyrettiğini görmüştük. Hane halkı talebi halen çok güçlü seyrediyor. Sanayi üretimi zayıflıyordu. Şimdi trend olarak söylüyorum. Tabii bazı aylarda değişebilir bu. Şimdi Ekim verileri açıklandı son iki günde. Perakende satış hacim endeksi yeni bir rekora ulaştı. Sanayi üretimi daraldı. Hani bu trend devam ediyor aslında. Oradaki ayrışma devam ediyor. Sanayi üretimindeki daralma yani hani ya da şöyle söyleyeyim, ekonomi ikinci ve üçüncü çeyrekte daraldı zaten. Hani artık o açıdan da e, faizler konusunda bir adım atma gerekliliği duyabilir Merkez Bankası. Fakat işte sanayi üretimindeki zayıflama var diyoruz. Perakende satış hacim endeksi güçleniyor diyoruz ama cari açıkta daralmaya devam ediyor. Birikim cari açık. Bunu da Ekim verilerinde gördük. Hani makro tarafta aslında çok yeni bir haber yok. Mevcut trendin Ekim ayında da devam ettiğini gördük. Tabii cari açıktaki daralma Türk lirası açısından pozitif. on iki aylık birikimli olarak bir daralma var. Yoksa Ekim ayında aylık olarak bir cari fazla oluştuğunu gördük. Türk lirası açısından da pozitif aslında cari açık gelişmeleri. Makro resmi öyle özetleyebiliriz. Asgari ücret artışı konusunda da şunu söyleyebilirim. Yani hani tabii bu siyasi bir karar günün sonucunda, yani asgari ücrete ne kadar yapıl-, artış yapılacağı. Ama biz hani tahminlerimizi yaparken belli varsayımlar yapmak durumundayız. Biz H S B C portföy yönetimi olarak yüzde otuz seviyesinde bir asgari ücret artışı varsayımı yaptık şimdiye kadar. Bunun bir miktar üzerinde de olabileceğini düşünüyorum ben şahsen. Çünkü orada şöyle bir şey var. Sadece Merkez Bankası tarafından beklenen enflasyona bakmak birkaç ay içerisinde o asgari ücret artışının etkisinin erimesiyle sonuçlanabilir. O yüzden ben hem beklenen enflasyona hem gerçekleşen enflasyona bakılabileceğini düşünüyorum ve bir anlamda yüzde otuz beş civarında bir asgari ücreti artış görebileceğimizi düşünüyorum. Burada tabii bunun net etkisi ne kadar olur? İşte biz yüzde otuzla çalışıyorduk. Enflasyon tahminimiz de gelecek sene son için yüzde otuz. Eğer yüzde otuz değil de yüzde otuz beş olursa asgari ücret artışı bir buçuk puan civarında bir doğrudan etki göreceğiz enflasyon üzerinde. Ama tabii bir de dolaylı etkiler var. Enflasyon beklentilerini bozabilir eğer beklenenden çok yüksek asgari ücret artışı gelirse. Bunu paylaşabilirim sizinle. Toplantı yirmi altısında P P K toplantısı. Asgari ücret artışı belki ay sonunda açıklanacak. Bilemiyoruz ne zaman sonuçlanacak bu süreç. Ama ondan önce ben faiz indirimi gelebileceğini düşünüyorum. Bilmiyorum, sorularınızı atladığım bir şey varsa hatırlatabilirseniz.
Yok, hepsini söylediniz aslında ama ben şunu da merak ediyorum. Şimdi böyle stratejistlerin, ekonomistlerin görüşlerini dinledikçe, okudukça iki bin yirmi beş için farklı farklı tabii öngörüler olduğunu görüyoruz. Kimisine göre bu faiz indirimi başlarsa hemen Aralık'ta işte ilk altı ay aslında iyi olacaktır. Sonrasının birazcık daha belirsiz olduğunu söylüyorlar. Kimisi de birazcık daha hani kademeli olarak yansıyacağı için faiz indirimleri ekonomiye iki bin yirmi beşin ikinci yarısından itibaren Türkiye'nin biraz daha düzlüğe çıkacağı söyleniyor. Siz ne dersiniz?
Şimdi yatırımcılar açısından aslında önemli olan bence şu, yani biz Aralık'ta iki buçuk puan bir faiz indirimi bekliyoruz ama ondan sonra her ay faiz indirimi yapılacak diye bir görüşümüz yok. Çünkü asgari ücret artışları aylık enflasyonları etkileyecek önemli ölçüde Ocak ve Şubat'ta. O yüzden Merkez Bankası enflasyon beklentileri bozulmasın diye durmayı da tercih edebilir. Ama şuna bakmak lazım bizce, yani hani sonuçta gelecek sene sonunda enflasyonun yüzde otuz olmasını tahmin ediyoruz. Hadi diyelim yüzde otuz üç oldu. Enflasyon, yani şöyle söyleyeyim, asgari ücret artışı bizim aldığımız gibi yüzde otuz değil de yüzde kırk olarak gerçekleşti. Enflasyon yüzde otuz üç oldu diyelim. Politika faizi yüzde ellide. Yani gelecek sene sonunda baktığımızda aslında hani ciddi bir faiz indirimi alanı görünüyor. Yani on beş puan civarında bir faiz indirimi olabileceğini öngörüyoruz. O yüzden bence şuna bakmamak daha doğru olabilir. Yani hani işte bir ay durur mu, iki ay durur mu, ona bakmamak lazım diye düşünüyorum ben. Çünkü nihai olarak gelecek sene sonu itibariyle ciddi bir faiz indirimi alanı olacak önümüzdeki sene. Ona odaklanmanın ben daha doğru olabileceğini düşünüyorum. O da hani piyasalar tarafında ciddi bir potansiyel olduğuna işaret ediyor. Çünkü faiz indirimleri örneğin hisse senedi piyasası için şirketlerin bilançolarına olumlu yansıyacak ve bazı sektörleri olumlu etkileyecek talep açısından ya da bankaların bilançolarına olumlu yansıyacak. Bu mevduatın yeniden fiyatlanacak olması açısından kredi faizleri genelde değişmiyor. Zaten krediler verildikten sonra hani ya da T L cinsi devlet tahvil piyasası için de aynı şeyi söyleyebilirim. O yüzden hani gelecek on iki aya bakmayı ben daha doğru buluyorum. Evet, zaman zaman durabilir Merkez Bankası enflasyon beklentilerini bozmamak için ama nette gelecek on iki ay için ciddi bir faiz indirimi alanı görüyoruz biz.
Teşekkür ederim İbrahim Bey, çok sağ olun. Buradan fonlar tarafına geçelim. Burayı biraz fonlarla ilişkilendirelim. Ali Bey'e yönlendireyim sorumu. Şimdi işte faiz indirimlerinin başlayacak olması para piyasası fonlarında da tabii bir miktar geri geliş getirecek. Burada yatırımcılar için siz ne önerirsiniz? Yani biz ne kadar daha para piyasası fonlarında kalmaya devam edelim? Bir de tabii faizler inmeye başladığında tahvil fonları, borçlanma araçları fonları getiri yazmaya başlayacaklar. O, o yani oradaki o dengeyi nasıl ayarlamalı yatırımcılarımız?
Aslında biraz önce bahsettiğimiz faiz indirim patikası buradaki temel nokta olacak. Yani evet, Aralık'ta bir faiz indirimi göreceğiz ama sonrasındaki patika konusunda hala çok net bir piyasanın ortak görüşü oluşmadı. Hatta piyasada yüz elli ile iki yüz elli baz puan arasında farklı görüşler de var ilk faiz indirimi için. Dolayısıyla aslında para piyasası cazibesini hemen kaybedecek diye bir şey yok. Burada eğer indirimler hızlanırsa o zaman belki böyle bir şeyden bahsedebiliriz. Ama şu anda gördüğümüz enflasyon resmiyle birlikte Merkez Bankası da burada çok çok aceleci olmayacak. Bir indirim göreceğiz. Sonrasında da gelişmelere göre, enflasyon gelişmelerine göre, piyasadaki diğer makro faktörlere göre Merkez Bankası da adımlarını atacak. Para piyasası fonlarında aslında zaten siz overnight getiri kazanıyorsunuz. Günlük olarak getiri kazanıyorsunuz. Dolayısıyla istediğiniz anda da buradan çıkış yapabilirsiniz. Dolayısıyla bir uzun vadeye yayılan bir pozisyon değil bu. Anında buralardan giriş çıkış yapabilirsiniz. Dolayısıyla faiz indirimlerinin hızlandığı noktaya kadar buralarda yatırımcı olarak bulunabilirsiniz. Ayrıca burada iki tane daha faktör var ön plana çıkan. Bir tanesi geçtiğimiz aylarda stopajla ilgili yeni bir düzenleme görmüştük ama bu düzenlemelerden önce aldıysanız eğer para piyasası fonlarını, buradaki sizin stopaj avantajınız hala devam ediyor. Yani ilk aldığınız günkü stopaj oranı neyse satmadığınız takdirde ilk giren ilk çıkar mantığıyla hesaplanan bir stopaj bu. O avantaj devam ediyor. E, farklı bir yatırım aracına geçmek için belki bu avantajı da değerlendirmek lazım. Yani geçtiğiniz yatırım aracındaki potansiyel getirinizi hesaplarken bu avantajdan vazgeçmeye değer mi değmez mi bunu da gözetmeniz gerekir. E, bir de geçtiğimiz yine günler içerisinde çıkan e, para piyasası fonları için yüzde on tahvil tutma, devlet tahvili tutma zorunluluğu var. Bu da aslında çok kısa vadede para piyasası fonlarının getiri yapısını değiştirmeyecektir. Bu tahvil zorunluluğunu tamamlamak için Şubat ayı sonuna kadar bir vakit var. Bizim gördüğümüz ve biz de bu yolu izliyoruz. Kademeli şekilde para piyasası fonları bu tahvil zorunluluğunu yerine getiriyorlar. Acele etmiyorlar. Kademe kademe gidiyorlar. Yani burada e, hazinenin ihaleleri de zaten destek oluyor. Dolayısıyla bir getiri profilini bozacak çok büyük bir gelişme değil bu. Getiri profilini asıl değiştirecekse ilk başta söylediğim gibi faiz indirimlerinin hızı olacaktır. Şu aşamada da burada bunun çok hızlı olacağına dair bir emare yok. Ayrıca şeyi de hatırlatmakta fayda var. Burada faiz indirimleri reel faizi koruyacak şekilde ex post ya da ex ante, yani geçmiş enflasyona bakarak da ileriye doğru bakarak da bir reel faiz gözetecek şekilde bir faiz indirim süreci olacak. Merkez Bankası son iletişimlerinde buna dikkat ediyor. Bunun böyle olduğunu anlatmaya çalışıyor yatırımcılara ve piyasaya. Dolayısıyla para piyasasının dönemi bir süre daha devam edecek diye düşünüyoruz. Ama diğer yandan, e, tahvil bono fonlarından bahsedelim. Yılın tamamına baktığımızda iki bin yirmi beş yılı içerisinde bir faiz indirimi süreci olacak. Yavaş da olabilir ama olacak. Yani muhtemelen şimdi bizim tahminlerimize göre on beş puanlık bir indirimden söz ediyoruz. iki bin yirmi beş yılın, yılının enflasyonu da bu yılın enflasyonundan daha düşük olacak. Bu böyle sağlandığı sürece iki bin yirmi altı yılının enflasyonunu da aynı patika çerçevesinde değerlendireceğiz. Onu da daha aşağı bir yere koyacağız. Dolayısıyla ileriye doğru baktığımızda aşağı doğru gelen bir enflasyon var. Tahvil faizlerinin de buna bir noktada uyum göstermesi gerekecek. Yani bir belli bir noktaya geleceğiz ve orada tahviller üzerindeki beklenen enflasyona göre fark iyice yükselmiş olacak ve yavaş yavaş bu fiyatların içine yansıyacak. Bu gerçekleştiği zaman da o fiyatlar yukarı gidecekler. Buradaki fiyat hareketinin boyutu bir noktada kısa vadeli faiz getirisinin üstüne çıkabilir. Özellikle bunu orta ve uzun vadeli tahvil için söylüyorum. Bu henüz gerçekleşmedi. Hatta biz bununla ilgili beklentilerimiz belki biraz daha önce gerçekleşmesiydi ama aylık enflasyon gelişmeleri, faiz piyasasındaki, tahvil piyasasındaki bir takım teknik sebeplerden dolayı henüz bu gerçekleşmedi. Yani aslında orta ve uzun vadeli tahviller belli bir potansiyelin üzerinde oturuyorlar. Bu potansiyel bir noktada, e, getiriye dönecek ama bunun zamanını tahmin etmek kolay değil. Dediğim gibi teknik faktörler, işte hazinenin borçlanma programı, işte yabancıların hangi noktada gelip bu potansiyelden faydalanmak isteyecekleri gibi konular aslında. Ama iki bin yirmi beş yılının birinci çeyreği içerisinde bir noktada muhtemelen biz bunları yavaş yavaş fiyatlamaya başlayacağız. Bizim buradaki ön plana çıkardığımız fon da H S T fonu olur. Borçlanma araçları fonu ismi. Tahvil eğrisinin her tarafına yatırım yapıyor. Yani orta ve uzun tahvillere de yatırım yapıyor. Kısa tahvil tarafını bu dönemde biz daha çok para piyasası tarafından taşıyoruz. Dolayısıyla olası faiz indirimlerinden potansiyel olarak en iyi etkilenecek ya da olası tahvil faizi hareketlerinden en iyi etkilenecek fonumuz H S T fonu olarak ön plana çıkıyor.
Evet. Ee, bir de tabii para piyasası fonumuz var. O da H S L kodlu fonunuz değil mi? Biraz ondan da bahsetmiştik.
Evet.
Hı hı.
Aynen. E, para piyasası fonumuzun kodu da H S L. O da Şubat ayı sonundaki zorunluluğu yerine getirmesinin dışında tamamen çok kısa vadeli para piyasası ürünlerine yatırım yapıyor. Dolayısıyla oradaki getirinin tamamını da portföyüne yansıtıyor. Dediğim gibi H S L'de oradaki avantajı yansıtacaktır.
Şimdi biraz da borsa tarafına bakalım isterseniz. Geçtiğimiz sizle konuşmamızın, programımızın ardından faiz indirim beklentilerinin güçlenmesiyle beraber Borsa İstanbul'da on bin BIST yüz endeksi on binin üzerine sıçramayı başardı nihayet. Ve özellikle de geçtiğimiz hafta sonu bu Suriye'deki gelişmeler nedeniyle pazartesi günü çimento sektör, sektörleri önderliğinde çok hızlı bir artış gördük. Bundan önce bankalar tarafı bu faiz indirimini çok fiyatlamışlardı, fiyatlarına yansıtmışlardı. Böyle hani borsada böyle yukarı yönlü bir trendi şu anda takip ediyoruz. Siz bunun devamını nasıl görüyorsunuz? Gelir mi gerçekten? Ve burada hani ön plana çıkan sektörler neler olur önümüzdeki dönemde? Ben tabii biraz Suriye tarafı ile ilgili bu gelişmenin çok erken fiyatlandığını düşünüyorum.
Benim gibi çok sayıda düşünen, belki siz de böyle bu fikirdesinizdir, kişi var. Bu tabii önümüzdeki dönemde Suriye'deki gelişmelere bağlı olarak bizim de zaten Suriye, Suriye bu hale gelmeden önce aslında inşaat tarafında, çimento tarafında önemli bir ihracat partnerimizdi. Tekrar o düzeye gelebilir mi? Bunları biraz zaman gösterecek. Fiyatlamalarını Borsa İstanbul'da gördük ama yine de ben hani size faiz indirim sürecinde ön plana çıkacak sektörleri de sormak istiyorum.
Tabii. Şöyle bakarsak Eylül-Ekim aylarında aslında biz BIST'te oldukça negatif bir fiyatlama gördük. Aslında makro resim belliydi o zaman da. Kasım ayında ve belki içinde bulunduğumuz Aralık ayında da makro resimde aslında çok büyük bir değişiklik yok. Burada değişen bir parça yatırımcıların bakış açısı oldu. Biraz daha haber akışını olumlu tarafından fiyatlamak istediğini görüyoruz piyasanın. Belki bu Suriye konusundaki gelişmeler olduktan sonra da bu kadar pozitif şekilde fiyatlamayı böyle açıklayabiliriz. Yani belki de bir çeyrek negatif fiyatlamadan sonra olumlu fiyatlamaya dönmüş durumdayız. E, bunu ne devam ettirir? Açıkçası enflasyon tarafındaki iyi bir rakam bunu devam ettirir. Çünkü buradaki konu nedir? Türkiye'nin makro dengelenmesinin artık bir patikaya oturmuş olması gerekir. Bu bahsettiğimiz enflasyonla ilgili beklentilerin karşılanması gerekir. Enflasyon düşüyor, demin de bahsettik, düşmüyor değil. Ama belki beklentiden biraz daha yavaş düşüyor. Orada beklentileri karşılayacak nitelikte veriler geldikçe yatırımcı güveni de artacaktır. Çünkü biz bu enflasyon düşüşünü yüksek faizle yapıyoruz. Reel, yüksek sayılabilecek bir reel faiz veriyoruz. Dolayısıyla bunun da bir karşılığı var. O karşılığı ödüyoruz. O getiriyi de almak isteriz, enflasyon düşüşü olarak görmek isteriz. Bu olduktan sonra Türkiye'nin makro dengelenmesi konusunda daha az soru işareti olacaktır. Çarpan bazında genişleme gerektirir. Bir takım faizle zorlanan sektörlerin rahatlaması anlamına gelir. O yüzden bu verilerin devamı aslında borsadaki harekete devamı anlamına gelecektir. Onun dışında yine jeopolitik tarafta artık yani bizi zorlayacak gelişmeler de en azından ileride potansiyel olarak pozitif sayabileceğimiz gelişmeler olması gerekir. Bir dönem bölgedeki çatışmalarla çok fazla satış yedik. Hatta burada bahsediyorduk. Bölgedeki borsalardan çok daha kötü hareket ettik biz bir takım endişelerle. Artık buradaki haber akışının da bir parça belirsiz bile olması bence pozitif fiyatlanmaya devam edecektir Borsa İstanbul tarafında. Bir de belki üçüncü tarafta da yurt dışı var. Artık yurt dışında da böyle oldukça iyi bir fiyatlama görüyoruz. Bizim de piyasamız buna katılıyor. Buradaki bozulmadan devam eden özellikle Amerika ve Çin tarafındaki borsaları destekleyici haber akışı bizi de destekleyecektir. Bu üç e, konuda iyi haberler almaya devam edersek iki bin yirmi beş yılı için hisse senetleri e, iyi olacaktır. Tabii ki sektörel olarak ayrışacağız. Bankalardan bahsettiniz. Bankalar belki iki bin yirmi beşin birinci çeyreğindeki iyileşmenin bir kısmını zaten fiyatladılar. Dipten bir yüzde otuzluk falan bir e, yukarı hareket yaptılar. Ama enflasyon konusunda teyidi alırsak, aşağı geldiğine dair teyidi alırsak, faiz indirim süreci konusunda da daha net bir resim görebilirsek o zaman Bankacılıkta hala bir potansiyel oluşabilir. Yabancı yatırımcıların tanıdıkları, bildikleri hikaye bankacılık tarafında var. Dolayısıyla hem o yatırımcılar buraya gelebilirler. Dolayısıyla hani bankacılık tarafı ekstra bir hikaye yazabilir ama dediğim gibi o birazcık faiz indirimleriyle ilgili daha net bir görüş oluşturmamız lazım belki hareketin devamını görmek için. Çimentolarla ilgili aslında sadece Suriye tarafı değil, bundan önce de daha az konuşuluyordu ama deprem bölgesindeki inşaat faaliyeti, yine kentsel dönüşüm inşaat faaliyeti aslında çimento sektörünü destekliyordu. Buraya gelebilecek ekstra ihracat talebi aslında çok da olumlu olur. Zaten belli bir temeli olan sektörün üzerine böyle bir ekstra iyi haber akışı çimento sektörünü daha da ileri götürür. Burada da aslında belli bir fiyatlamayı yaptık ama ötesi de olabilir. Onu vurgulamak lazım. Sanayi tarafı zaten geriden takip ediyor bu dönemi diyelim. O da birazcık bu yüksek faizlerle alakalı, talep kısmıyla alakalı. iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde artık burada bir toparlanma görebiliriz muhtemelen. O yüzden de iki bin yirmi beşin birinci çeyreği içine girdiğimizde ileriye doğru bakacağız. Talep konusu ne noktada, maliyetler ne noktada sanayi şirketlerinde, orada çok aceleci olmamak lazım. Ama onlar da bir şekilde bu fiyatlamanın içerisine dahil olacaklardır. Aralarında ayrışma da olacaktır muhtemelen. Belki biz sigortacılık sektörünü beğeniyoruz. Onu da eklemem lazım. Reel faizin olduğu, genel olarak yüksek faizlerin olduğu bir iki bin yirmi dört yaşadık. Reel faizin de yüksek olmaya devam edeceği bir iki bin yirmi beş yaşayacağız. E, sigortacılık sektörü için bu pozitif bir şey. Kurun belli bir patikada ilerliyor olması yine sektör için pozitif bir şey. Dolayısıyla sigorta konusunda da olumluyuz. Burada yani bankalarla sigortalar çelişiyor gibi bir anlayış var aslında piyasada ama biz ona çok katılmıyoruz. Birisi için potansiyel, birisi için şu anda olumlu bir senaryo var. Dolayısıyla biz portföylerimizde dengeli şekilde ikisine de yer veriyoruz. Hava yollarını oldukça beğeniyoruz. Hava yolları tarafında gelen rakamlar çok destekleyici. İşler iyi gidiyor o tarafta. Olur da zaten bu jeopolitik konularda olumlu adımlar atılacaksa bunlar potansiyel olarak yine hava yolları tarafından iyi fiyatlanabilir. Ee, ama ona kalmadan da zaten mevcut veriler oldukça kuvvetli geliyor. Yolcu verileri oldukça kuvvetli geliyor. Dolayısıyla bu, bu sektörler bizim için, e, ön planda kalmaya devam edecekler diye düşünüyoruz. Belki telekomu da ekleyebiliriz, e, bunların arasında, telekom sektöründe.
Hı hı. Peki bu sektörleri, e, portföyünde tutan fonunuz, fonlarınız var mı?
E, tabii H S A fonumuz bu sektörleri, bahsettiğim sektörleri ön plana çıkarıp hisse senedi tarafında bunlara yatırım yapıyor. E, H S A'nın yapısı gereği yarısı hisse senedine, yarısı da faizli varlıklara yatırım yapıyor. Dolayısıyla dengeli bir portföye sahip. iki bin yirmi beş yılında hem tahvil potansiyelinden bahsettik, hem kısa vadeli faizlerin hala ön planda olduğundan bahsettik ve hisse senedinin potansiyelinden bahsettik. Aslında bunların hepsini bir araya getiren fon H S A ve içerisinde sürekli spot yüzde elli bir hisse senedi tuttuğu için bir yıl elinizde tutarsanız stopaj avantajı da var. Dolayısıyla H S A iki bin yirmi beş yılı için oldukça ön plana çıkan bir fon olacağını düşünüyoruz. Yine dengeli bir portföye sahip olan, bu bahsettiğim sektörleri hisse senedi tarafından yansıtan bir de fon sepeti fonumuz H B N var. Orada bu demin bahsettiğim varlıkların yanına bir de yurt dışı varlıkları ekleyebiliriz. Orada da kısaca bahsettik ama zaten Amerika tarafında kuvvetli bir piyasa var. Biraz değerleme olarak zorlanmaya başladı ama risk iştahı o kadar kuvvetli hale geldi ki Amerikan seçimleri sonrası yoluna devam ediyor. Yine Çin o kadar destekleyici piyasaları önlemler alıyor ki, adımlar atıyor ki yine gelişmekte olan ülkeler tarafını destekliyor. Dolayısıyla o biraz da yurt dışı varlığı eklemek isterseniz de H B N tüm bunları size sunabiliyor. Hem hisse senedi hem kısa vadeli faizler hem tahviller hem de yurt dışı varlıkların dengeli şekilde dağıtıldığı, varlık dağılımını görüşlerimize göre aktif şekilde değiştirdiğimiz fonumuz da H B N'den bahsedebilirim. Sanki iki bin yirmi beş yılı böyle tek bir varlığın çok fazla ön plana çıktığı değil ama dengeli portföylerin daha iyi getiriler yapabileceği bir yıl olarak karşımıza çıkacak diye düşünüyorum.
Evet, biraz daha belirsizliklerin arttığı, zaten birkaç zamandır böyle bir ortamda yaşıyoruz ama yine iki bin yirmi beşte de önümüzü görmek zor olabilir. O nedenle biz hep zaten çeşitlendirilmiş portföy, işte varlık dağılımı diyoruz. Tek bir fona asla yatırım yapmayın diyoruz sevgili izleyicilerimize. Çok çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sevgili izleyicilerimiz, hepinize bol kazançlar diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.